Ama tamam da ben evime gitmeye çalışıyorum. Sizin yüzünüzden karantina günü evime gidemiyorum. Niye böyle yapıyorsunuz?
Yani biz bir şey yapmıyoruz ki size. Zaten gidiyorsunuz.
Ama sen beni takip ediyorsun. Ben yolumu uzatıyorum sen benden kop diye.
Yani benim de yolumun üstü zaten burası. Ben de sahildeyim ya sürekli.
Ama tamam peki o zaman ben şimdi gideceğim. Lütfen beni takip etmeyin.
Birce Hanım çok kısa neler yapıyorsun?
Olur mu? Çok kızdım şu an gerçekten çünkü ben hiç böyle bir şeyler yapmıyorum size.
Yani biz de size hep anlayışlı davranıyoruz ama siz şu an çok anlayışsızsınız.
Evet ama ne gerek var? Hay anlıyorum.
Hayır Birce Hanım.
İlk çektiğim zaman da sizi bu şekilde davrandınız. Ben yine size nazik davrandım. Ve şu an sizinle nazikçe konuşmaya çalışıyoruz ama
Tamam ama bak
Hayır
sürekli bize
trafikteyiz.
Birce Hanım, kamera
kızıyorsunuz.
Ama bak trafikteyiz.
hata verdi de mecburen tekrardan kusura bakmayın bunun için.
Tamam peki. Tamam. Tamam estağfurullah. Ne olur görüşürüz.
Hani bugünler nasıl geçiyor sizin için onu öğrenseydik.
Yapmayın ne olur. Nasıl geçsin? Yani evimizde alışveriş yaptık eve gidiyoruz. Sizin için de zor.
Evet.
Yani bak konuşmuyoruz.
Ama en azından duyarlı olup biraz yardımcı olabilirsiniz siz de bize. Biz size hep yardımcı oluyoruz.
Ne yapalım peki tamam ne yapayım siz söyleyin.
Yok hani ilk başta biz size hep...
Tamam geçelim. Tam Rumeli Hisarı'na geçelim maskeyle konuşalım. Tamam hadi.
Yok teşekkür ederim Birce Hanım, sağ olun.
Hay ama ne demek şimdi sen beni kötü hissettiriyorsun.
Ama ben size kötületmiyorum. Ben ilk çektiğim zaman ben sizi çok çektim biliyorsunuz.
Biliyorum.
Yani beni de tanıyorsun. Ben size hiç saygısızlık yapmadım.
Biliyorum ben sana saygısızlık yapıyorsun demiyorum zaten.
Hani o kadar naif de yaklaşıyoruz ki size, biz de çünkü mecburen işe çıkıyoruz.
Biliyorum hayatım.
Bakın maskeyle biz mecbur çalışmak zorunda olduğumuz için iki kelam alıp sizden zaten bırakacağız sizi.
Tamam. Tamam canım benim. Ben de diyorum ki yolda yapıyoruz bunu. Ne gerek var? Tamam ne olur. Yazık günah bak ışıklardayız.
Tamam, çok
Orada da ışıklarda atıyorsunuz kendinizi yola. Ben diyorum ki karantinadayım. Alışverişimi yaptım. Evime döneceğim diyorum.
evet.
Kamera
Anlatabiliyor muyum?
Orada kamerada bir hata oldu da kusura bakmayın tekrar.
kayda girmedi işte o zaman.
Şimdi oldu mu?
Şu an sorun yok.
Şimdi
<laughs> Şimdi oldu mu?
Çok teşekkürler.
Tamam.
teşekkür ederiz.
İyi günler.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bay bay.